Merhaba, sizin gününüz nasıl geçti? Merhaba mı? Evet mister Sandwich, sizin gününüz nasıl geçti? Videocast, üye olmak, üye değilseniz, katılmak, katılmadıysanız, likelamak, likelamadıysanız, hiç hele likelamadıysanız, yani bir şeyi hiç mi likelamadınız gibi de düşünmek mümkün. İşte nerede izlediğinizi yazın, yorumlar, onun tip şeyleri merak ediyorum. Ne yaparken izlediniz bu arada, nerede izlediniz ya da ikisi de fark etmez. Bugün mükemmel bir renkli Türkçe bölümü planlamıştım ve çekmiştim de. Fakat e, hava çok sıcak olduğu için kendini kapamış. Şaklatmıştım yani, öyle söyleyeyim. Ve şu anda o yok. dört dakikası var. İlk dört dakikasında şaklatmamıştım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, arkadaki araba benim değil, bir arkadaşımın. Bunu çektiğimden haberi de yok. Bir noktada haber vereceğim ya da görecek ama sıkıntı çıkaracak bir insan değil. Onu baştan söyleyeyim. Aa ne güzelmiş falan filan gibi şeyler tabii ki güzel bu arada ama bana yakıştırmayın sakın diye söylüyorum. Bugünkü konumuz benim de öğelerini kullanmayı sevdiğim e, ve renkli Türkçe diye adlandırdığım, sadece argo olmayan, bazen e, kelime olarak kesinlikle küfür olmayan ama e, ifade ettikleriyle, hissettirdikleriyle ya da e, tarif ettikleriyle. Buna yani en basit örnek küfür olabilecekleri mesela işte geçirmek, takmak, sadece o amacıyla var olmayan hatta genel geçer fiiller. Ama işte koydular mı gibi olduğunda, geçirdiler mi gibi, yoksa kapıya da geçirilebiliyorsun gibi. Benim genelde takılmayı seçtiğim insanlar en büyük ortak özellikleri kendilerine has bir lisanları olması. Olmaları mı? Genelde iyi arkadaşlarım hepsinde vardı, var ve bazı insanlara yakıştığında kullandığı şey, hatta belki ölçüsü o, var veya yok demenin. Çünkü bu bahsettiğim işte müdür, ajan gibi hani moda kelimeleri kullanarak da kendine bir faça düzebilirsin. Kendi sözlüğünde içerir bu, tavrında, ifadende. Onun dışında ins- olan insanlar. Bazen bunlar yanlış da konuşurlar. Ee, bir sürü şeyi yanlış söylerler ama artık o onların kendi hani egzostan tut da işte e, promasyon olabilir. Yani arka fonu falan da buna dahil edebiliriz ki arka fon, yani ben de arka foncuyum, onu net söyleyeyim. Sonra onu bir daha anlatmak istemiyor insan. Bir yandan bir sürü işte şovlara gittim falanlar oldu. Öyle ufak tefek neler oldu. Sizin gününüz nasıl geçti diye daha uygun bir yaklaşım. İşte araba kullanırken şu oldu. Onda da yol tarifi yaptım daha yeni. Yine bir yol tarifine gerek var mı? Yoksa tabii ki bir şeyler oldu yani. Bir yandan gündemle ilgili çok fazla Absürt şey var. Komik demeyeyim hadi. Bazı şeyler de komik. Ses olarak komik. Ya da komikliğinin birkaç boyutu olabiliyor ya. Eğer şanslıysanız. O da bir tanesi de ses. Ve bu efektler de bazen, çoğunlukla da ve bazen kişiden kişiye göre değişir. Lisandan lisana göre de değişiyor. Orada stand-up yaparken efektlerimi Türkçe yapayım diyorum. Yani oops demeyeyim de işte laks mesela, haşırt. O tip şeyler. Onlarda bir anlamı yok haşırtın. Niye önemi var? Bunun önemi o insanın ses dünyasına dair bir şey içerdiği için. Çok iğrenç bir efekt de kullanıyor olabilir. Ee, seçtiği harfler o efekti anlatmak için komiktir ya da değildir. Bu neden önemli? Ben insanlarda kendine has konuşma stili olduğu zaman, o bir kıyafet gibi olduğu için. Yani bir kıyafetten de öte hatta bir varoluş, sessel varoluş işte. Bu benim ilgimi çeken bir şey. Ben konuşmayı seven bir insan olarak başka güzel konuşan ya da konuşması bana ilginç gelen insanları hep yakınımda olmasını sevmişimdir yani. Ya da bundan mutlu olurum. Bir ortam seçeceksem kendime takılmak için genelde bu e, ilk baktığım şey olur. Neden bu kadar önemli konuşmak? Ne bileyim ben, öyle benim için önemli. Konuşmayı seven bir insanım. Konuşma zorluğum varken de seven bir insandım ve hep bu benim için bir çekim kaynağı oldu. Mesela sanayide çok takılmamın en büyük sebeplerinden biri buydu. Çünkü orada bu argo diyebileceğimiz dil, ben renkli Türkçe demeyi tercih ediyorum ama renkli Türkçenin olayı işte bütün bu her şeyi içermesi. Yani sadece benim bunun içine soktuğum kelimeler bütünü, o küme neleri kapsıyor ile ilgili. İlla böyle kirli olması gerekmiyor. Bazen bir hitap oluyor. Bunun daha az eskiyen bir şey olduğunu düşünüyorum. Daha sık değişen ama tavır olarak eskimeyen. Bununla ilgili şeyler de var. Türkçe öğrenen insanların Osmanlı zamanında tuttukları günlüklerden aslında sokaktaki dilin üç aşağı beş yukarı aynı olduğu tavır olarak dili kullanma şeklinin diyeyim. Ve hep böyle İstanbul'da da bir sürü ayrı insan tipi, millet, işte ırk, inanç, her şey bulunduğundan, buraya ait lehçeler falan bile bulunduğundan bazı dillerde o kelimeleri almakla ilgili de bir sıkıntısı olmamış İstanbul Türkçesinin ve o renkli Türkçe dediğim benim bu aslında. Yani sokakta konuşulduğunu düşündüğüm ve herkesin oluşturduğu bir şey. Bazen de bu moda olan kelimeleri içerir. İşte şu anda bu Z kuşağı şöyle konuşuyormuş diye bir İngilizce bir takım kelimeler üzerinden bir muhabbet var ya, belki duymuşsunuzdur. Yani bence o kadar büyük bir şey yok. Evet, bir grup bir şeyler kullanıyor olabilir. Bu da bir jargondur.
Benim dediğim şey bir sürü jargondan insan kendine kelimeler seçe, seçip kendi e, jargonunu oluşturabilir. Kendi sözlüğünü, kendi tavrını. O insanın bazı duyguları nasıl göğüslediğini de e, anlatan bir şeydir. Yani şaşırınca siktir mi dedi, daha büyük bir küfür mü etti, hadi ya mı dedi, saçmalama mı dedi gibi. İnsanlar bu kendilerine ait olmayan jargonları kullanma bir, o da bir kimlik ya. Yani bunlara hakim ve taşak geçerek. İşte kanka gibi, pampiş gibi şeylerin kullanımında. Ben sevdiğim şeylerden birinin doğumuna tanık oldum. Onu anlatacağım ama ne tip olduğunu başka bir, o kelimeyle değil başka bir hitap mı denir buna yani başka bir deyim mi? İlk psikopata bağlamak çıktığında, e, psikopata ya da psikopata, o sizin hani şeyinize bağlı. Ayağını böyle mi attın? Omuzunla mı öne aldın falan gibi yani ufak bir teknik. Psikopata bağlamak benim böyle bir hoşuma gitmemişti. Bağlamak kelimesine bir kızmıştım. Hatta zamanında böyle T R T'de bir Türkçe kötü kullanıma sinirlenen bir tiyatrocunun böyle altı gibi gelmek lafına çok sinir olmuştu. Ve böyle kağıda altı çizip böyle gelmek mi yani falan gibi de bir isyanı olmuştu. Kendimi öyle hissettiren bir şeydi. Bağlamak öyle kullanılmamalı gibi. Sonra psikopata bağlamak, boşluk bağlamak gibi kullanıldı. Mesela böyle olunca da çok yaratıcı bir şey oldu. Mesela diyelim rakı içiyorsun, beyaz leblebi yiyorsun ve dudakların beyaz oldu. Atatürk'e bağladım ya da bağlamışsın gibi espriler. Ee, tabii bu kadar kolay değil de mutlaka ki. Ee, o yüzden bir şeye bağlamak olarak kullanılması hoşuma gitti. Ve kabullendim psikopata bağlamayı da çıkış noktası olarak. İkinci bahsedeceğim ayar olmak, ayar vermek, kalın ayar, ince ayar. Ben yani kesin birkaç yerde aynı anda doğmuştur ama bu da tam rahmetli Salih abiye sorulacak bir laf. Kendine has lisanı olan insanların başında geliyordu. E, artı Dıgıdık Hasan'ı da tanıyordu. Çünkü Dıgıdık'ın tamirhanesinde, yani dükkanında söylendiğini hatırlıyorum. Bir ayar verilirken karbüratör olabilir. İnce ayar işte ufak dönüşler, yani vidayı çok az çevirdiğin yarım tur diyelim. Kalın ayarda bayağı böyle bir sıktığın gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ince ayar, birisine ince ayar vermek daha pasif agresif dokunuş. Ee, yani bunu öyle yapmasak mı gibi ya da biraz daha yükseği belki bu kadar da değilse de. Kalın ayarda bayağı bağırıp çağırmak gibi düşünebiliriz. Ayar oldum. Size ayar verilmemiş ama siz ayarı aldığınız durumlarda. Ayar vermek zaten e, söyledim. Ve Bunun doğuşuna tanıklık ettiğimi düşünüyorum. Çok da hoşuma gitmişti. E, ama ayar vermek, hmm, kalın ayar, ince ayar, bunlar popüler olduktan sonra yanlış da kullanılabiliyorlar. Tıpkı mesela kafa açmak da böyledir. Kafa açmak çünkü bir e, kafanın açılması negatif bir şeydi. Yani o kafanın yaşanılamaması. Yani herhangi bir şeyin kafasını yaşamak istiyorsanız, yani kafanızın açılması iyi bir şey değil. Diyelim ki azıcık içki içtiniz. Böyle bir çakır keyif oldunuz. O sırada sizden bir işten mail geldi ve bir anda o çakır keyiflikten çıkıp ona kanalize olmanız gerekti. Bu tabii ki kötü bir durum. Kafa açtı yani işten gelen mail. Fakat sonra şöyle kullanılmaya başlandı. Yani biz bir kafaya takılı kalmıştık, kafa açtı. Neredeyse şimdi iyi bir şey olarak kullanılıyor. Ama ortamda mesela bir arkadaşımız var. O akşam hepimizi alçıladı. O kafa açtı mesela. Dün gece nasıldı ya bilmem kim biraz kafa açtı. Yine mi ya gibi. Alçıladı da bu renkli Türkçenin içinde olan bir kavram tabii ki. Saten alçı Sülo'nun ilk kullandığını duyduğum. Çok iyi alçılayan insan. Yani size e, o alçıdan kaçma fırsatı vermeyen, sizin ufak vücut çalımlarınızı önceden görüp konuya gerekli açıları vererek ama alçıya da devam ederek. Bunu böyle yapıyorum çünkü şundan dolayı değil, rüzgarı kapamak için. Olayı kelimesi benim hoşuma gider. Onun olayı neydi? Ne olayı vardı? Bir olayı var mıymış? Tabii bu kelimelerin hepsini adam gibi kullanabilenlere <laughs> sıçarsın. Bu kelimelerin hepsini layıkıyla yine sıçabilirsin ya. Layıkıyla, layık oraya bağlayabilir. Yani bu e, İngilizce'de komedyenlerin kullandığı bir takım terimlerden bir tanesi deliver, teslimat diye bazen Türkçe çeviriyorlar. Ama konuşma, yani hiç Türkçe bilmeyen birinin yaptığı bir çeviri gibi. Biz ona hitap diyoruz. Bunların hepsinin bütünü bence insanın karakterini oluşturuyor. Çünkü özellikle şimdi belki de en çok varoluş bu olduğu için, yani bu yazı yerine geçtiği için ve benim makale, deneme yazmam gibi bir noktaya geldiğinden, bunu şu yüzden söylüyorum. Bilgi edineceksek bir konuyla ilgili onunla da, onu da belki kitaptan değil de videodan çözmeye çalışıyoruz ya. Bu artık default, kağıt kalem yani bu. Matbaa gibi düşünebiliriz. Ve o bakımdan da şunu düşündürttü bana geçen gün. Mesela bize matbaa üç yüz sene sonra geldi ya. Düşünün internetin üç yüz sene sonra geldiğini, onun gibi bir şey aslında. Ve bir yandan matbaa geç gelip internet aynı anda gelince o da bir bir şeyleri açıklayabilir. Biraz açıklayabilir yani.
Olayı ne? Olayı lafı da şuradan aklıma geldi. İstanbul'a geldiğimde ilk Başlık Parası adlı şovdan sonra, bu arada üyelerime sesleniyorum. Arada sesleneyim. Ara seslenmesi. Üyelerime seslenmek istiyorum. Üyelerim toplamda on üç Fakir Seksi, sekiz Çıkbadi gibi. Hiç fena bir ekip değil yani. Gittikçe acaba pal- Paladin de mi olsaydı aramızda falan gibi de hissettiriyor. Yani birkaç daha fazla e, basamak yaratmak için değil de piramitte. Aslında hepsini üç aşağı beş yukarı çok da uzak paralar değiller birbirlerinden. Ama daha fazla karakter olarak kendini ifade etmek isterse insanlar diye. Ben düşündüm mesela yani şey, Fakir Seksi'nin de bir albenisi var, Çıkbadi'nin de, paradan bağımsız yani. Konumuza dönecek olursak olayı neydi? İşte evet, şovdan çıktık başlık parasından. Şu yüzden üyelerime dönmüştüm. İşte gelebiliyorsunuz şova. Yani arayın beni, yazın. Abi geliyorum ben diye, ben size her türlü sokarım. Bunu kaç defa söyleyeceğim. Eylül'de de şovlar var. Sonra bir süre yok yani. Gazlıyorum. O yüzden altını bir daha çizeyim. Şovdan çıktım işte otopark, salı pazarı, oraya geldim. Böyle bir garip bir koku var. Ve onu bileşenlerine ayırmak gibi de bir eğlence oluyor. Ve bu korkunç bir kokuysa bu böyle çöp suyu da var içinde. O çöpün içindeki işte bileşenler neyse onlar var. Genel bir çürük hava kokusu var. Böyle bir yani ne olduğunu anlayamadığım bir kokuydu sonuç olarak. Kafamı kaldırdım, ağaçlara baktım. Ağaçlar da böyle sonbahara girmişlerdi en azından oradakiler. E zaten otoparkta bir ağaç olmanın eminim zorlukları vardır. Onlar da tamam abi su da yok, yağmıyor da işte kapatalım dükkanı demişler. Bu sezon bu kadar olsun demişler. Çok anlaşılır. Bu yazla ilgili belki daha da çok anlaşılır. Ama kafa düşürücü yani. Biraz daha aslında devam edebilirdi yaz. Öyle ya da böyle. Neyse ben buna biraz sıkıldım. O koku, o da ikisi birleşen bir şeymiş gibi oldu. Bir çürüme gibi. Zaten çok iyi hissettirmemişti o manada Kadıköy falan. Sonra tekrar Çamlı beldemize dönünce çamlar da böyle bir ateş ediyorlar. Sanki yazın başı gibi bir ışıktayız. E öyle de olmaması lazım. Güneş eğik falan. Sonra hatırladım. Çamın olayı neydi? Çama o kadar kızıyoruz, ediyoruz ama çamın olayı şuydu. Şuydu abi, yazın bunların kışı aslında. İşte kuruyorlar, yaprak hayvan gibi dökülüyor, pürçek oluyor. Sonra ilkbaharı sonbahar. Şimdi bütün sıfır kilometre yapraklar çıkıyor. Kışın bunların yazı olacak. Aslanlar gibi. Oh soğuk, rüzgar, yağmur. Ve yazı uzatan bir şey gibi de oluyor. Sonbaharı bir ilkbahara çeviren bir şey gibi de oluyor. Kışın online olanlar, her şey offlineken online olanlar çam arkadaşlarımızdı. Onu hatırlattı. Çamın olayı da buydu. Çamın olayı da buydu. Çamın olayı da buydu. Çamsız hemşin.